Yeni yıla girerken Rottweiler Türkiye ailesi olarak patili dostlarımızı düşünüp çekiliş yapma kararı aldık. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde altı şanslı dosta on beş kilo Teodor Rottweiler köpek maması hediye ediyoruz. Katılım için yapmanız gerekenler: Rottweiler Türkiye Instagram hesabını takip etmek, Rottweiler Türkiye YouTube kanalına abone olmak ve yoruma can dostun ile olan en güzel anını yaz, en çok beğeni alan ilk altı yorum kazanacak. Ne kadar çok yorum o kadar kazanma şansı. Herkese bol şans.